Selam arkadaşlar, Seda Duru ile gitar derslerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yüzyüzeykenkonuşuruz grubunun Dinle Beni Bir şarkısını analiz edeceğiz. Akor, ritim nasılmış ona bir bakacağız. Şimdi şarkının daha önce bir kısa bir cover'ını paylaşmıştım sizlerle. Yine orada istek aldı. Biz de çalmak istiyoruz dediniz. Şarkının ritmi slow pop rock ritmi arkadaşlar. Önce isterseniz onunla bir başlayalım. Slow pop rock ritmi nasıl oluyormuş onu konuşalım. İn, in, çık, çık yapıyoruz şimdi. Sonra da bir kere daha ineceğiz. İn, in, çık, çık, in. Sonra da in, çık, in, çık. Vur, vur, çek, çek, vur, vur, çek, vur, çek. İn, in, çık, çık, in, in, çık, in, çık. Üst, üst, alt, alt, üst, üst, alt, üst, alt. Artık hangi şekilde daha çok rahat anlıyorsanız arkadaşlar. Ritim bu şekilde. Buna ne diyorduk? Slow pop rock ritmi. Slow pop rock ritmi 4 dörtlük oluyor arkadaşlar bu arada. Sayısı toplamda 4 vuruş. Şimdi şarkıda kullanılan gamı konuşalım. Hangi gam kullanılıyor? İspanyol gamı dediğimiz bir yürüyüş var arkadaşlar. La, sol, fa, la minör, A, M biliyoruz değil mi? 2'ye 1, 3'e 2, 4'e 2. Sonra G akoru geliyor. 6'ya 3, 1'e 3, 5'e 2. Daha sonra bareli bir akor, Fa majör akoru F. Ne yaptık? Birinci perdeyi bare aldık. Sonra 5'e 3, 4'e 3, 3'e 2. Daha sonra da E akoru geldi. 5'e 2, 4'e 2, 3'e 1. E yani mi majör. Evet, bu bir kalıptır arkadaşlar. La, sol, fa, mi arka arkaya geldiğinde ne diyormuşuz? İspanyol gamı. Şimdi slow pop rock ritmiyle akorlarımızı geçmeye çalışalım. Önce bir önden bir egzersiz yapalım. Ritmimiz bu şekilde. Peki bu şarkının arpejle çalınışını anlatmak istiyorum size. Girişte belki arpej yapabilirsiniz. Arpej boş tellerde gösterelim. Burada kullanacağınız arpej ne olabilir? Pima mimi olabilir. P, I, M, A, M, I, M, A olabilir. Bir bakalım. Şimdi ilk öğrendiğiniz arpej genelde nedir? P, I, M, A, M, I, M, A'dır yani. Bununla çalabilirsiniz.
Ama sanki şuradaki birinci tel biraz ince kalıyor şarkıyı söylerken. Geri dönülebilir. Yani P, I, M, A, M, I, M, I yapılabilir. Bakalım. M, I, M, I. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. 6, 3, 2, 1, 2, 3, 2, 3. Yani şarkının girişinde bu arpejde bastaki numaralara dikkat ederek, yani la minör bastıysak ne olacak basta? La olacak adı üzerinde, değil mi? Yani şu akorların isimlerini öğrenmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Yani AM şeklinde değil de, çünkü öyle yaparsanız ne olur? Hangi telle başlayacağınızı da çabuk kavramış olursunuz. La minöre bastık. Bastığımız yerin bir üstündeki telle başlıyoruz çalmaya. 5. telden başlıyoruz. Sonra G akoru geldiğinde, sol majör geldiğinde şurası sol olduğu için dolayısıyla solle başlıyoruz çalmaya. Yani 6. telle. Fa majöre bastığımız zaman da dolayısıyla şu fa olduğu için 6. telle başlıyoruz. Sonra E geldi, yani mi majör. O yüzden bu 6. telde mi olduğu için 6. telle başlıyoruz burada da. O zaman kafa karıştırmasın. Arpej yaparken bir de baş parmağınızı düşünmeyin. La minör dışındaki bütün tellere 6. telle başlıyormuşuz çalmaya. Sadece la minörde 5'te başlıyorum. Çünkü la minör 5. telde, değil mi? Şarkının sözleriyle, giriş sözleriyle bir başlayalım. Tut elimi. Ne yaptı? Ritme yani başladığında şarkının sözleri başladı. Yani es falan yok arkadaşlar. Direkt la ile birlikte söyleyeceksiniz. Tut elimi. Bir kere çaldınız. Bir tur yaptınız pima mi mi'yi. Sonra G'ye geçtiniz. Buradan gidelim.
F'ye geçtiniz. Olmaz demeden dinle beni bir. La, sol, fa, mi yaptık arkadaşlar. Tekrar aynı turu yapacağız şimdi. Rüzgarım söndü, dindi ateşim. İkinci hecede geçtim. Dindi, di de geçti. Ah bebeğim, ben hala seninim. Ritimde zorlanabilirsiniz burada arkadaşlar. Fa'da başlıyor çünkü. Hem zaten böyle bir akor hem de ritim de karışık biraz. Ama bunu kafanızı iyice bölelim. Bir nasıl yapacağımızı bir görelim. Bir rahatlatalım sizi. Yapabilirsiniz bence arkadaşlar. Şimdi iki defa Fa'ya vuruyoruz. Yani ritmin şu in, in kısmı var ya, orasını yapıyoruz o ritmin bir kere. İn, in. Sonra akor değiştiriyoruz. G akoruna geliyoruz. Çık çık in yapacağız. Yani hem akor değişti hem de çık çık in oldu arkadaşlar. Bu yüzden zorlanmakta da haklısınız. İn, in, çık çık in. Bir daha yapalım. Sonra da in çık in çık yapıyoruz. İki kere in yapacak mi majörde. La minöre inecek. Çık çık in yapacak. Sonra ritmi devam ettirecek. İn, in, çık çık in, in çık in çık. İn, çık çık in, in çık in çık. Tamamlıyorum şimdi bir daha. O cümleyi bir yapalım. Çok tatlı oluyor arkadaşlar bu şekilde. Bu ritimle çok güzel oluyor gerçekten. Folk ritmiyle gösteren olmuş kapatmayla. Yani folk ritmiyle bu şarkının o havasını vermiyor. O rock ritmi havasını. Gerçekten en güzel bununla buluyor gibi geldi bana. Bana o hissi verdi. Bilmiyorum size nasıl geliyor. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve ıssız, göremiyorum. Çık çık in, in çık in çık. Yani siz şarkıyı bitirdiğinizde yapmış olmalısınız. Baştan oraya kadar ben nakaratı bir kere daha bir çalasım geldi. Bir çalayım bakayım. Sen yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız. Her yer karanlık ve Sız göremiyorum. Evet arkadaşlar, slow pop rock ritmi aslında rahat çalımı olan bir ritim. Yalnız işte böyle ritim ikiye bölündüğünde zorlanabiliyor insan çalarken. Ne yapacaksınız? Dediğim gibi egzersizlerinizi yapacaksınız. Akor ve ritim önce bir çalışacaksınız. Ondan sonra şarkıyı çalmaya çalışacaksınız. Böyle birden şarkıyı çalmaya çalışınca olmuyor. Zorlanıyor insan.
Anne bir şey diyeyim mi?
Evet de bakalım.
Sen bir kere bunun videosunu çekmiştin galiba.
Evet, çektim ve dediler ki öğretmenim bu nasıl çalınıyor, bize gösterir misiniz dediler.
Hı. Bu nasıl çalınır?
Evet, bu nasıl çalınır, bunun videosunu çeker misiniz dediler. Ben de çektim.
İkincisi o yani.
Aynen öyle. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.
Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hadi hepinize bay bay.
Sizleri seviyoruz. Bay bay.
Hepinize bay bay.